Bu kayakçı Kaya. Belli ki bu hafta sonu da yolculuk Uludağ'a. Ve yine bir Kaya klasiği. Sevgilisinin doğum günü olduğunu tam da şu an acı bir şekilde hatırladı. Bizim Kaya da ne yaptı? Gitti gişeye, e-biletini anında ve kolayca değiştirdi. İlişkisinin ellerinden kayıp gitmesine izin vermedi. Bu Gül teyze. Belli ki kağıda bastırdığı e-biletini kaybetti. İDO görevlisi Ahmet hemen yardımına yetişti. SMS'le gönderilen kodu hatırlattı. Gül teyzenin işte şimdi yüzü güldü. SMS'teki kodu turnikeye okuttu. Güle oynaya torunlarına kavuştu. Bunlar da Zeki, Zeynep, Aslı ve İskender. Namı değer son dakikacılar. Belli ki yine İskender'in canı bir anda İskender çekti. Ama sağ olsunlar hiçbirinin aklına bilet almak gelmedi. Zeki şöyle bir gülümsedi. Açtı İDO Mobil uygulamasını, anında aldı e-biletleri. Cam güzeli Aslı da yerini cam kenarı seçebildi diye baksanıza çok sevindi. Ve son olarak karşınızda Deniz ailesi. Onlar da ne yaptılar? E-biletlerini İDO Mobil'le aldılar, sıra beklemeden hızlı ve kolayca gişeden geçtiler. E-bilet sayesinde kağıt israfı da yapmadılar. Çocuklarına güzel bir gelecek bırakmak için güzel bir adım attılar. Şimdi siz de telefonunuzdan, bilgisayarınızdan ido.com.tr'ye veya İDO Mobil uygulamasına girin. E-mail veya SMS'le gelen kodu okutun. Hızlı ve kolay yolculuğun tadını çıkarın. Kaybolmayan, yırtılmayan, unutulmayan İDO e-biletle yolunuz hep açık olsun.